Dans edelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Quram. Bugün Warwick oynayacağız. Evet, Master Elo'dayız. Arkadaşlar Master Elo'ya çıktım. Neyle çıktım? Warwick'le çıktım Master Elo'ya. Evet, karşımız Amumu çekti. Bu bizim için güzel değil. Warwick inanılmaz OP bir çar. Kanalımda hiç videosu gelmemişti. Şimdi ilk kez videosunu çekiyorum. Neden çekiyorum? Çünkü ultisi inanılmaz bir buff aldı. Garip bir şekilde yani adamı tutturmanıza gerek yok. Yakınlarına bir yere atsanız da o 4 saniyelik sersemletmeyi vuruyorsunuz her türlü. Yani inanılmaz OP bir çar. En azından tek başınıza solo oynayarak sizi elmastan çıkartır, yani master yapar. Böyle söyleyeyim size. Takımda bir çatışma var ama kendi işler arasında değil, daha önceden fitleyen şeylerde. Arkadaşlar solo girince bir maç kazansanız, iki maç kazansanız, üçüncü maç yani bir zamandan sonra taşıyamayacaksınız. Bir maç 4 kişiyi taşıyabilirsiniz ama her maç taşıyamazsınız. O yüzden kaybedeceksiniz. Yani solo girmesi böyle. Eğer duo girseydim ben de şu an zaten Grandmaster'dım, Challenger'dım. Ama solo oynuyorum. Geçen sezonda solo oynadım ve Grandmaster bitirdim. Yani böyle. Videoyu başlamadan like atarsanız çok sevinirim. Ve kanala abone olursanız çok iyi olur. Bir de ne diyecektim? Evet, çekilişimiz var arkadaşlar. 1K olduğumuzda çekilişimizi başlatacağız. Yeni bir video atacağım ve yapacağım. Şu an zaten kanalda videosu var. Hemen ulaşabilirsiniz video sonundan veya şu an tam karta koymuşumdur. Karttan ulaşabilirsiniz video kostüm çekilişimize. Kostüm çekilişi vereceğiz. İnternetimizde ufak bir sıkıntı var galiba. Halbuki şeye geçtim, mobil veriye geçmiştim. Evet, gördüğümüz gibi karşıda Irelia, Amumu, Ahri, Caitlyn ve Nautilus var. Bizim takım daha güzel duruyor. Başta onu söyleyeyim. Amumu hoş olmadı. Amumu dışında hangi ormancı olsaydı iyiydi yani. ElmasElo'da yaşadığım tecrübeleri anlatayım size Warwick aldığımda. Karşıma Vi geldi. Lee Sin geldi. Xin Zhao geldi. Başka kimler var? Başka hatırladığım bir çar yok galiba ya. Ha, bir de Kayn var. Arkadaşlar ben bu adamlara böyle 6K, 7K, 8K, hele hele Kayn'a 12K diff attım arkadaşlar altında. Warwick oynayarak. Bunu yapabiliyorsunuz çok rahat. Bakalım bu maç nasıl olacak? Gerçekten ben de merak içerisindeyim.
Böyle güzel bir şekilde başladık. Şunu şöyle grup yapalım. Kafamız ağrımasın ve şey de olmasın yani. Nasıl desem. Dikkatimiz bozulmasın. Çünkü benim dikkatim bozuluyor. İşte benimle alakalı bir şeyler yazdıklarında da moralim bozulabiliyor. Orada totemimizi kırdılar. Karşıda Amumu vardı. Gerçi büyük ihtimal Blue'sundan başlayacaktır. Benim Blue'uma gideceğini sanmıyorum. Ama bakacağız. Belki de benim Blue'umdan da başlamış olabilir. Hemen şöyle Red'imizden başladık. Bu arada arkadaşlar şu anda saat gecenin 2.30, 3, 3 yani 3 suları. Videoyu çekmek biraz zorlaşmaya başladı bu saatlerde. Çünkü biliyorsunuz ki ev halkı da uyuyor. Ama videomuzu çıkartacağız. Şu anda etkileşimden pek memnun değilim. İlk videolara göre biraz düştü etkileşim. İlk kanı biz aldık. Çok güzel. Dediğim gibi etkileşim biraz düştü. Arkadaşlar videoya like atarsanız çok güzel bir şekilde destek olursunuz. Bunun ne iş var burada be abi? Tamam, sorun yok. Ona devam etmeyeceğim çünkü kule altına kaçacak. Sonra kule bize vuracak falan filan. Abi buraya girilmez. Ben şurada base alacağım hemen. Uğraşma Yasuo, boş ver. Hiç çekilmen lazım oradan senin. Fightlamaya gerek yok. Onlar orayı toplasın, biz de burayı toplarız. Amumu neden o kadar şey yaptı? Takip etti. Amumu diğer şeye gidiyor mu? Aynen diğer tarafa gidiyor. Amumu ile kapışacağız şimdi, izleyin. Abi o Yampiri'yi vermem ya. Öyle diyeyim. Sen bir tane aldın Yampiri, sana yeter. Evet. Sen gelesiye kadar ben oyalarım abi bunu. Gel. Şöyle bir tane daha attım ve çok güzel bir şekilde kill'i de aldım. Ama bu da ne böyle? Bu kadar olmasın artık. Arkadaşlar. Yani videoda olduğumu falan mı anladılar? Herkes bizim üstümüze oynamaya başladı. Neyse ki ölmedik. Şurada bir totem var. Onu bir kıracağım. Tamam. Devam edelim.
Şu an bir hırslandım, hırs yaptım. Çünkü adamlar bildiğin üstüme oynadılar. Hepsine göstereceğiz. Cevabımızı vereceğiz. Zaten şu anda 5-0 başladık. Takım olarak güzel. Şöyle genel duruma bakıyorum. Evet. Bizim botumuz candır. Gayet güzeller. Tatlılar. Ellerine sağlık. Abi. Geliyorum. Ama o ya bu aslında o kadar geride oynamasına gerek yok. Minyonların da var yani. Çok korkak oynadı. Ama işine yaradı yani. Bizim adam ölmeseydi güzeldi. Nautilus'a giderim abi. Aldım. Çok güzel. Swain öldü galiba. Evet. Swain'i kaybettik. Şunu alalım. Arkadaşlar fark ettiyseniz orada hemen böyle bir konuşurken falan hemen bir çıkarttık şeyi aradan, Nautilus'u. Abi çok güzel tekliyor ya, öyle diyeyim. Char atlıyor. Mesela ben Kate'i gördüm aşağıda. Ultim var mı? Var. Gidiyorum abi. İki tane vuruyorum. Ölüyor, geliyorum ya. Bu kadar basit. Ve çok ileride oynuyor şu an. Aslında oynayabilirim. Ama hiçbir şeyim yok. Böyle bir şey açacağım. Olsaydı çok güzel oynardım. Aa. Caitlyn direkt flash attı. Alabilir miyiz? Evet, aldık. Abi benim gördüğünüz ya Q hasarını bile yani inanılmaz. İnanılmaz yani. Bir an benim Bloom çalındı zannettim. Bir korktum ufaktan. AFK'mız mı var? Kim abi o? Jinx. Jinx inşallah AFK kalmıyorsundur. Tamam. Darius'la beraber Hex oynayacağız. Alayım bir. Jinx inşallah yakın zamanda gelir, yoksa durumumuz bir tık sıkıntı olacak. Şu şekilde girdim. Tamam. Ona girme amacım onu kesmek değildi. Sadece beni oyalamamasıydı abi. Amumu da geldi buraya. Abi çok güzel. Ama tamam, devam etmiyoruz. Gidelim abi. Ejder'e bakalım. Gidelim dedim abi. Ama bak eyvah. Arkadaşlar tezgaha geldik. Çok büyük tezgaha geldik. Bu arada FPS'im çok fena yükseliyor. Şunu 60'a çekeceğim. 60'ta oynayalım. Kasmasın. Ejder de gitti. Caitlyn'le Nautilus almış Ejder'i. Tabii Jinx olmayınca Jinx gelmen gerekiyor artık ya.
Her oyun geliyor ya AFK. İnanılmaz. Acaba ne oldu da gitti? O kuleyi alacak ya. Ona yapabileceğim bir şey yok. Jinx hala gelmedi.
Buraya döktüğünüz kanın izinden geldim.
Demin bizi çok fena tezgaha getirdiler. Aşağıya bakabilirim de. Tam Yasuo ile gidersek bir şeyler yaparız. Aa, base alıyor. Ya yakalandık ya. Ama abi ya inanılmaz ya. Jinx hala AFK abi. Ya mükemmel bir maç geçecekken gerçekten 4 kişi oynuyoruz ya. Şuna bakın abi, Amumu'ya da diff'imi atmışım yani 2K diff atmışım Amumu'ya. Daha maçın başındayız. AFK kalma durumunuz varsa maça girmeyin ya. Ciddi söylüyorum, başkalarının maçında yani hiç etmeye hiç gerek yok. Caitlyn'i alırım bu arada. Görüyorsunuz. Şöyle aldım Caitlyn'i. Abi Caitlyn'i aldık almasını da. Ya gerçekten 4 kişi oynamak zor. Her fight'ta 2 kişilik oynamamız gerekiyor. Ve bunu Zümrüt'te ya da Diamond'da yapması okey de Master'da yapması bir tık sıkıyor yani, öyle diyeyim. Jinx bayağı geri düştü. Bu saatten sonra gelse bile toparlaması zor olur. Buralarda Caitlyn'i yakalar mıyım diye bakıyorum. Yakalayamayacağız galiba. Şöyle daldık. Evet, aldık onu. Çıkmamız lazım çünkü çok kalabalık geliyorlar. Bizi oynarlarsa keserler. Buraya dahil olmak istemiyorum ya. Satış gibi.
Şehirde av peşindeyim.
Yine bir canımı doldurdum. Gidiyorum. Ultim de var falan ama. Evet, bizimkiler çok fena girdiler orada. Mükemmel bir organizasyon yaptılar. Tankladılar. Normalde ben böyle şeyler çok görmüyorum arkadaşlar solo girdiğim için. Yani böyle bizde tanklayan falan çıkmaz. Girersin tek başına killini alırsın. Killini aldıktan sonra da paşa paşa ölürsün. Çünkü kimse yardım etmez sana. Ama takımımız güzel yani. Yapabiliriz bir şeyler beraber. Jinx olmasa bile
Canavar güçleniyor.
bu maçı kazanma şansımız var. Evet, maça yeni bir başlık mı geliyor? 4v5 Master Elo'da Warwick ile gibi bir şeyler yani. Abi mide oynarım ama çelik yüreği çıkmam gerekiyor. Evet, Yasuo kaldırdı, çok güzel.
Bu canavar
Ama keşke ben olmadan devam etmeseniz. Geliyorum abi. Orayı çok güzel kazanacağız. Amumu atladı. Ben de arkaya atladım. Çok güzel. Flash'ımı kullandım. Mükemmel bir yerde flash kullandım. Arkamdan Irelia geliyor. Irelia'ya çok dikkat etmemiz lazım. Girerse alırız Irelia'yı çok rahat. Evet, girdi. Evet, aldık ama çok rahat olmadı. Düşündüğüm kadar rahat hiç olmadı hatta. Ejder'e yardım var mı? Bir tık sıkıntılıyım. Çünkü şeyim yok. Tamam, neyse aldık. Takip etme. Takip etmemesi gerektiğini söyledim. Etmesin takipte. Tamam. Kurtuldum. Abi Caitlyn'in de gözü açık. Direkt bakıyor. Hemen Nautilus yakalamış. Yapıştırıyor. Hiç acıması yok. Direkt ulti atıyor adam. Burayı basarlar mı? Yoksa... <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Ölüyorum.
Ne edeceğim?
<coughs> Yanımda su da yok. Kusura bakmayın tekrar bunun için. <coughs> Caitlyn'i oynayacağım. Ama gelmeden alabilir miyim Caitlyn'i? Aldım abi. Aldım ve gördüğünüz gibi Amumu'yu gördüm ama ona rağmen Caitlyn'e daldım. Çünkü alabileceğimi biliyordum. Abi 4 kişiyiz falan ama harbi dediğimiz gibi 2 kişilik oynuyoruz şu an. 5-2-4. 11.5K'yız. Karşıdaki adamları parçalıyoruz şu an. Geliyorum. Abi takımdan tek istediğim şey şu an bensiz fight atmamaları. Onun dışında her şey okeyim. Geliyorum oraya. Arkada Ahri var. Ahri'den başlayacağım. Çok güzel. Orayı da aldık. Ama biraz çıkıyorum şöyle. Tamam. Geldim. Abi Caitlyn çok sıkıntı ya. Caitlyn'e. Gel buraya. Tamam, bunu da aldık. Tek Caitlyn kaldı. Abi ultim geliyor. Caitlyn kaçma şansın yok ki. Uy. Uf. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Yasuo ile sildik, süpürdük orayı. Gerçekten inanılmaz. Yasuo ile beraber sildik, süpürdük. Baron'a saldırabilir miyiz? Saldıramayız gibi ya. Abi Yasuo çok devam ediyorsun. Bu kadar devam etmemen gerekiyor oraya. Yanlış yapıyoruz şu an. Kaybedeceğiz. Abi. Ama Nautilus'a ya ben buna daldım abi ya. Benden de günah gitti. Yani ne diyeyim ki? Olmaz diyorum. Bak yanlış diyorum. Ama dalıyorlar. Çıkmamız lazım artık. Swain sen tek başına dalmaman gerekiyor abi. Çık artık. Abi Swain'e baksana da 4v1 atıyor. Çıkman gerekiyor diyorum. Hayır bizi de harcayacaklar şimdi. Geliyorlar abi, çıkın. Şu adamın Blue'sunu alırım. Bakayım. Geliyor galiba. Aldım abi. Kendi redimi de almam gerekiyor. Aynı zamanda Baron'u da kontrol etmemiz gerekiyor. Bir AFK'nın yokluğu harbiden belli oluyor yani gördüğünüz gibi. Şu an Baron alıyor olabilirler bu arada. Kumar oynuyoruz. Yok, almıyorlar. Tamam. Mid'e destek atar mıyım? Atamam şu an. Hemen base alacağım. İtem çıktıktan sonra geleceğim. Harbiden iki kişilik oynamaya çalışıyoruz. Şöyle. Jinx bu saatten sonra gelse bile zaten hiçbir şey olmaz. Adam 6K kaldı çünkü. Baron girmiyorlar değil mi? Yok, girmiyorlar.
Girseler şu an zaten W'müzü açtığımız için görmemiz gerekiyordu. Abi toplanın. Yahurra. Şunu kırayım. Evet, onu yemedim. Yeseydim çok farklı olabilirdi. Amumu girdi mi? Girdiler, evet. Caitlyn'den başlayacağım bu sefer. Evet, başladık Caitlyn'den. Abi çok çok kötü. Amumu'ya da alacağım ya. Abi ben de çok fena hasar vuruyorum yalnız. Arkadaşlar görüyor musunuz? Gerçekten inanılmaz. Bakın şimdi. Yasuo da çok fena, ben de çok fenayım. Bak şimdi bak bak bak, iyi izleyin. Onu kaçırmayacağım ki. Sen nereye gittiğini sanıyorsun? İzleyin arkadaşlar. Selamun aleyküm. Bak bak bak, Yasuo'nun koluna düştü. Harca onu. Çok güzel abi. Hemen bu ejderi alacağım. Abi oyuna bak. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Şu an 16 kill'imiz var. Takımda zaten 34 kill var. Neredeyse yarısı bizde. Dediğim gibi 2 kişilik oynamaya devam abi. Hemen base alacağım burada. Şu an fullüz. Full olduktan sonra roket kemeri de çıkacağım. Çok güzel. Abi artık baronu oynamamız lazım. Toparlanalım. Ve bir baron yapalım. Şimdi abi şurada bir ahri görüyorum. Bu ahriyi çıkartırsam çok güzel olur. Ama şu an fark etti galiba üstüne geldiğimi. Bu arada pingim çıkıyor. Swain mi o? Darius. Darius satmasın. Bu fight çok önemli. Bu artık son fight gibi bir şey. Şu an fight başlamadı. Onu da minimap'ten takip ediyorum bu arada. Evet, başlıyor. Evet, gördüğünüz gibi hemen bana attı. Çünkü benim hasarımın farkında kendisi. Evet, görüyorsunuz. Benim hasarımın farkında. Ama yanlış yaptı. Girdik. Parçalıyoruz. Şu an çıksak güzel olur. Benim base atmam gerekiyor. Çünkü o Ahri'yi benden başka kimse tutamaz orada. O yüzden base'imi aldım. Kadime oynarsak süper olur.
Abi Kadime hemen başlamam gerekiyor şu an. Şu an başlamam gerekiyor Kadime. Yoksa bu Kadim'i alamayız. Keşke bana bir destek yapsa. Biri bana destek çıksa süper olur. Şunun bir tanesini atayım, 10 saniye sonra bir daha gelecek zaten. Sen geliyorsun ama ya Amumu. Şimdi ışınlanma alıp geldi diyelim mesela. Farz edelim. Ama öyle bir şey olmuyor ve Kadim'i alıyoruz. Zaten tek atıyorduk. Şimdi neler yapacağız? Allah bilir. Evet, Amumu burada. Amumu'yu korkuttum biraz. Abi Ahri yukarıda. Ahri'ye oyna. Ahri'ye oyna. Haritada gözüktü. Ahri şu an çok büyük bir hata yapıyor ve bunun asla farkında değil. Çünkü Ahri birazdan hayatının sonunu... Evet, Ahri kaçtı. Şu an büyük tezgaha geldik biz burada. Ve burayı kötü oynadım. Bu baronu satmak demek mi? Değil. Çünkü devam ediyoruz. Şunu al abi. Bu çok sıkıntı yaratıyor bize. Çok güzel. Ultim geliyor 8 saniye sonra. 8 saniye sonra abi oyun bitiyor. Oyun bitiyor. Çünkü Swain orayı paramparça etti. Mid'den oyun biter mi? Şöyle bakıyorum. Ahri oradan gidiyor. Kadim'in daha 50 saniyesi var. Ahri'yi şu an durduramayız. Abi baron alsak süper olabilir. Ya da direkt oyun da bitebilir. Açalım burayı. Bitebilir mi? Atladım direkt. Hadi vurun abi. Bakalım bitiyor mu? Bitmeyecek. Evet. Bitmeyecek. Çıkıyoruz. Çıkmanız lazım şu an. Fight zaman değil. Fight zaman değil. Çıkın abi. Hemen çıkın oradan. Hemen çıkın oradan diyorum. Hala fight atıyorlar abi. Ama bizim kadimimiz var. Ona yavaşlatma attım. Kadim bitti bu arada. Abi oyun şu an nerelere gidiyor? Bitirebilir miyiz artık şu oyunu? En aş. Aha bitiyor galiba. Bitiyor galiba. Ama kuleye vurmamız lazım. Bir kuleye vurayım bakayım ne oluyor. Evet. Kuleye vuramıyorum. Bizimkiler de vuramıyor. Abi. Oyun bitmeyecek.
Yo, bitecek mi? Abi ne kadar, hadi bir şey olsun artık. Eyvah, öldüm ben. Yo, ölmedim. Abi bu ne? Bitti oyun. Yo, bitmiyor. Abi ne diyeceğim? Şu an çok karıştı yani. Öyle diyeyim. Öldüm galiba. Aynen, bu sefer öldüm. Abi çok satıyoruz. Anlamadığım şeyler oluyor. Bitmiyor. Yani şuna bakın, 600 can kalmıştı ya. Girdim, denedim vurmayı falan. Ama vuramadım. Acaba açgözlü roket kemeri satsak. Açgözlü diyorum da normal roket kemeri o. Onun yerine Zhonya mı alsam yoksa taş zırhı mı alsam? Onu düşünüyorum şu an. Swain orayı yavaşlatırlarsa bu arada oynarız. Swain çok güçlü. Orayı tek başına yavaşlatabilir. Evet, Darius da gidiyor. Biz de gidiyoruz. Abi orayı çok rahat kazanacağız ve winimizi alacağız. İzleyin şimdi arkadaşlar. İzleyin abi. Tuttum direkt. Direkt gördüğünüz gibi Irelia fokusum. Şimdi Amumu fokus olacağım. Evet, şimdi Amumu fokusum. Neden Irelia fokus oldum? Çünkü inanılmaz derecede hasar veriyordu. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi de Ahri fokusum. Ahri'yi de aldım. Ve oyunu bitireceğim midden abi. Kim kaldı? Caitlyn kaldı. Caitlyn bizim için bir yem. Ama şu aşağıyı tutsun biri. Çünkü oraya Caitlyn giderse oyunu bitirir. Ve oyunun sonuna geldik arkadaşlar. 23-13. 2 kişilik oynadık. İnanılmaz bir oyundu. Dalalım abi. Çok güzel. Ve bitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İnanılmaz bir oyun yaptık. Yani inanılmaz bir oyun çıkardık. Bir an kaybedeceğiz diye çok korktum. Ama resmen taşıdık diyebilirim. Yani Warwick'le harbiden taşıyorsunuz arkadaşlar. Taşıdığınızı bu maç gösterdim size. Ve bunu Master Elo'da yapıyoruz.
Kesin olan tek şey ölüm.
Elmas'ta da yani kat kat taşırsınız. Gördüğünüz gibi takımda Yasuo S oynadı. Ben S oynadım. Darius da A, yani A diyor ama bence o da S oynadı benim gönlümde. Jinx'in de umarım geçerli bir mazereti vardır. Yani ona da ya kızmıyorum ama böyle olmaması gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten bir işiniz varsa ya da iş başındaysanız yapmayın yani, girmeyin. Gidin aram atın ya da oyuncularla atın, karakter deneyin. İşte öyle ya arkadaşlar yani. Ama gördüğünüz gibi Hero'muz inanılmaz. 50k hasar çıkarmışız. En çok hasar bizde.
Yani inanılmaz arkadaşlar. Süper bir maçtı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hala çekilişe yani abone olun arkadaşlar. Çekilişe katılın. Belki size çıkacak. Yakın arkadaşlarınıza söyleyin. Belki onlara çıkar. Yani çıkar arkadaşlar. Çıkmaz demeyin. Şans bu. Zaten kanalda o kadar da şu an aktif izleyici olmadığı için size çıkma şansı çok çok yüksek. Böyle söyleyeyim. Diğer videolarımı izleyin abi. Hiçbir videomda boş yapmıyorum yani. Hepsinde size öğretici içerikler çekmeye çalışıyorum ve eğlenceli olması için elimden geleni yapıyorum. 20 kill aldık, 14 kill katkısı yaptık. Süper bir maç çıkardık. Karşı takımın da eline sağlık. Bizim takımın zaten eline sağlık. Hepsi çok güzel oynadı. Videoları zaten videoda kendilerini göreceklerdir. Umarım izlerlerse tabii. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.